Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, arkadaşlarım. Bugün size mürdüm rengi yazmaya çok hoş motifli bir yazma yapacağım. Bu şekilde pullarım var, görüyorsunuz. Sizin de varsa evde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir model olacak. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenerek ve severek izlersiniz. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım bütün videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Eğer bu modelimi beğeniyorsanız siz de beğenmeyi unutmayın. Evet, bu şekilde pullarım var benim. Bunları çok uzun zaman önce almıştım ve değerlendirmek istedim. Ve bu modeli de çok güzel ve yakışıyor. Kırılacağından da çekinmeyin. Kesinlikle kırılmıyor. İğneniz çok büyük olmadığı sürece zorlamasanız kırılmıyor. 3 yıl önce yaptığım bir yazma hala da takıyorum ve hiçbir şekilde kırılma falan yok. Evet, bu şekilde renklerim var, iplerim ve renklerim bu şekilde. Numaralarını bilmiyorum. Çok uzun zaman önce aldığım için. Bu şekilde iplerimizi kenara alalım. Yazmamız Cenk marka. Bu şekilde yazmanın desenini de göstereyim size. Çok güzel bir yazma. Bu benim siparişim. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım zürafamızla. Ben zürafamı yazmanın kendi rengiyle yaptım. Siz yeşil de yapabilirsiniz. Eğer ki zürafanızı yeşil yaparsanız bundan sonraki aşamayı da yeşil yaparsınız. Ama ben bu modeli yaptığım zaman yazmanın kendi rengini daha da daha güzel yakıştırıyorum. Model kendini daha güzel gösteriyor. Yazmanız açık bir renk olursa yeşil yapabilirsiniz. Böyle koyu bir renk olduğu zaman kendi rengi daha hoş duruyor. Diyelim ki beyaz yazmayı yapıyorsunuz. Beyaza yeşil çok yakışır. Beyaza beyaz gitmez. Ama yeşil çok hoş olur. Evet, bu şekilde zürafamı yaptım.
Bayağı yaptım zaten. Daha sonra bu modeli devam edeceğim için bu şekilde zürafama ipimi sabitliyorum. Sabitlediğim zürafanın üstüne pırpırımı yapacağım. Bir pırpırımı yaptım. 3 tane pırpır yapacağım. Modelim biraz uzun sürüyor. Sürekli aşamalı olduğu için, detaylı anlatmak istediğim için biraz videom uzun olacak. Videonun uzunluğu sizi korkutmasın. Model çok güzel ve hızlı giden bir model. Evet, 3 tane pırpırımı yaptım. İpimi ilk pırpırıma sabitliyorum. Ve üstüne öteki pırpırıma geçecek şekilde geçiyorum. Diğer pırpırıma da sabitledim. Ve burada tekrar üstüne battım. Bu şekilde, ne diyorlar buna bilmiyorum. Badem diyelim. Ufak bir badem oluştu. Ve arada 3 tane zürafa bırakacak şekilde dördüncüye ipimi sabitliyorum. Tekrar 3 tane pırpır yapacağım. Burada yazmamı ters çevirdim ki pırpırlarımı daha rahat yapayım.
4 tane badem olacak şekilde yapıyorum ben. Siz bu bademlerin sayısını arttırabilirsiniz. Eksiltebilirsiniz ama ideal olan 4 tane. Arada tekrar 4 tane, 3 tane zürafamı bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum. Ve burada ipimi keseceğim.
Tekrar ara modelimi yapmak için arada 10 adet zürafa boşlukta bırakıyorum. 10 adet olacak şekilde. Zürafanızı daha fazla da yapabilirsiniz ama daha eksik yaparsanız model birbirine çok değmiş olacaktır. O yüzden 14 adet ideal diye düşünüyorum. Ve pulumu alıyorum. Burada ipimi, pembe ipimi biraz uzun bırakacağım ki üstünden geçeceğim, iki katlı olsun. İki katlı olduğu zaman tekrar dönmemek için, daha doğrusu iki katlı olduğu zaman daha güzel olacaktır. Bu şekilde ipimi sabitledim puluma. Bir tane zürafa yapacak şekilde bırakıyorum. Bu zürafalarımı ne büyük ne de çok dar olacak şekilde yapıyorum ki daha sonra üstüne yapacağım pırpırların düzgün durması için ve yetecek şekilde olması için. İkinci yuvamı da yaptım. Toplamda 3 tane yuvamı yapmış olacağım. Videoda yaparken zormuş gibi görünüyor ama aslında kamera görüş açımı kısıtladığı için zor olmuş gibi görünüyor. Ama aslında çok güzel bir model ve rahat ve güzel giden bir model. Çok da gösterişli bir model. Onu da belirteyim size. Bu şekilde 3 tane yuvamı yaptım. Ve ipimi ilk yuvama batacağım. Burada boş geçeceğim. Direkt pırpırımı yapmayacağım ki ilk boş geçişimde güzel olacak. Pırpırlarım daha güzel duracaktır. Ve ilk pırpırımı yapıyorum. Toplamda 5 adet yapacağım.
Daha sonra sadece çiçeğimi yapacak bir videoda yapabilirim. Sadece çiçeğin yapılışını göstermek için bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde çok uzun oldu. Bütün aşamalarını göstermek için biraz uzun oldu. Aslında videoyu kısa da tutmaya çalıştım ama olsun. Çok hoş bir model. Pırpırlarımızın eşit olmasına dikkat edelim. Pırpırlarımızı da uzun çekmeyelim. Ne çok uzun ne de kısa. Bu yaptığım boyut ideal bir boyut. Bu şekilde 5 tane pırpırımı yaptım. Ve en son yaptığım pırpıra ipimi sabitliyorum. Diğer pırpırların üstüne geçecek şekilde yapıyorum. Hepsinin mesafesini aynı şekilde olmasına dikkat edelim ki daha güzel gelsin. Ben bunu pulun üstüne yapıyorum. Siz dilerseniz tığda da yapabilirsiniz. Tığla halkanın üstünde geçerek ya da zincir yapıp zincirin üstünü doldurarak, halkanın üstünü doldurarak da yapabilirsiniz. Benim bu pullarım vardı. Üstelik bu pullar da çok hoş duruyor. O yüzden yapmadım bu şekilde. Elinizde bu pullardan yoksa yani halkanın üstüne de yapabilirsiniz. Halkanın üstünü tığla doldurup. Evet, bu şekilde devam ediyorum. İlerliyorum. Burada ufak bir bademim yapmış olacağım.
Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, bu şekilde yaptım. İlk bademimi ve burada ters çeviriyorum ki bütün bademlerimin yönü aynı eşitlikte olsun, aynı tarafta olsun diye. Buna da dikkat edelim. Bu da önemli bir detay. Tekrar ipimi sabitledim. İkinci yuvama bu şekilde videonun uzun olmaması için videonun arkasında devam ettim. Toplamda 3 adet olacak şekilde bademimi yaptım. Ve burada ipimi sabitleyeceğim. İlk pırpırıma. Burada ipimi kesip bütün bademlerin üstünden geçeceğim. Bademin ucuna 3 tane pırpır da yapabilirsiniz ama ben pırpırı beğenmedim, yakıştırmadım. O yüzden düz geçiyorum. Size fikirlerimi de belirtiyorum. Size de fikir olsun. Düşüncelerimi anlatmak istedim. Bu şekilde en alt tekrar ilk pırpırıma batıyorum. Burada bir birleştirme işlemi oluyor.
Tekrar bademin üstünü geçeceğim. Burayı da tekrardan birleştireceğim. Az önce yaptığım işlemi. Ve videoyu durdurup devam ettim. Bu kadar göstermek yeterli olacağını düşündüm. İpimi de kesiyorum. Çiçeğimin ilk aşamasını tamamladım. Ve ikinci aşamasına geçiyorum yeşil ipimle. Burada yaprak yapacağım yeşil ipimle. İpim dolandı her zamanki gibi. Bu şekilde sabitledim. Burada da yeşil ipimi birazcık uzun tutuyorum. İki yuvamı oluşturacağım. İlk yuvam oluştu sayılır. Yeşil iple yaptığım yuvamı da çok sık yapmıyorum. Gevşek de yapmıyorum. Yeşil ipimi buraya sabitledim. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne ipimi sabitliyorum tekrar. Buranın üstüne de bir pırpır yapacağım. Tekrar ipimi aşağı batacağım. Tekrar bir pırpır yapacağım.
Yelpazemi tamamlayalım. İlk yelpazemi tamamladım. İkincisini yapmak için yuvamın karşısına geçiyorum ki iki yelpazem de karşılıklı olsun. Ve burada aynı işlemi yapıyorum. Siz dilerseniz yelpazenin üstüne bu pırpırları yapmayabilirsiniz de. Sinek kanadı yapar gibi yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde uygun ve güzel gördüm. Gözüme böyle daha güzel geldi. Dediğim gibi zevkinize bağlı. Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Ve ipimi keselim. Daha sonra birleştirme, yazma ile birleştirme aşamamıza geçelim. Bakar mısınız ne kadar güzel, rengarenk. Çok güzel bir çiçek oldu. Yazmaya da çok yakışıyor. Dilerseniz bunlardan yapıp havluya da yapabilirsiniz. Namaz örtüsü de yapabilirsiniz. Ben burada ilk kullandığım iğne büyüktü. Şimdi sabitlemek için küçük iğne kullanıyorum ki benim pulum kırılmaması için. Burada 6. pırpırıma, 6. zürafama sabitleyeceğim ipimi. Fazla ipimi de keseyim. Ve çiçeğimin sabitleme aşamasına geçiyorum. Önce ortadan geçiyorum. Sağdan soldan yapıp devam edeceğim. Bu şekilde çok güzel sabitleniyor. Siz farklı bir yöntemle de sabitleyebilirsiniz. Benim yöntemim bu şekilde.
Bu şekilde modelimi tamamladım. Ben severek yaptım bu modeli. Umarım siz de severek yaparsınız. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Beni buraya kadar destekleyip izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone de olursanız bundan sonraki paylaşacağım videolardan haberdar olmuş olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.